Las üşümüştün ya sana kömehliyle du isti. Evet. Onu unutmamak lazım. Evet. Ustam bizim köylü değerli ağabeyimiz oruç tağı var. Değer amcamıza saygılar sunarım. Şiiri dört dört. Gözlerinden öprem. Tanıyorum. Gözlerinden öprem. Allah sana sağlığı versin özüne, balalarına. Ondan sonra benim kardeşim Ufuk. Değer zevkle dinleyir. Ağzına sağlık. başka ıı, bütün izleyicilerimiz zevkle çok büyük bir memnuniyetle izliyorlar. Sefter Rami var Almanya'dan bizim köylüdü, Cennetaba'ydı. Erhacı amca askerlerden de danış, askerlerden bol bol bahset. Çey dilimiz tuttuğuca ustamı yormayacağıqsa ustan bizə yere geldincə her şeyi anlatacak. Yani Bün e, iftara qədər Avropa səadrindən iftara qədər inşallah bir axsilik olmazsa ustamı bizi Şirədə o gözəl dadlı dili ilə söhbət edə doyuracaqdı yəni inşallah Biz, inşallah ustamla inşallah. tanışıqlığımız əskilərə dayanır. Arada bir Cinəb bazarda qarşılaşırdıq, Puran bazarında bir söhbət xalxası sürürdük. Daha bu virus çıxandan bazar-mazara da gedəmirik, qarşılaşa mırıq elə Heydi aklımda aydın derdim ustamı da bir gün konak eleyen bir konak olan ustamın sohbetine bir kulak verem. Ne mutlu bize Allah ki böyle. Onları çıkartmışım böyle durur onlar ayrı. Ayrı şeyde. Abi, abi tabi o ayrıdır. Bu 1330'un üstünde olan da bu iPad'imdadır. Ele bakıram buna gözüm kimin aman bozulma. <laughs> İçinde emanetlerim var. Gözün var olsun. <laughs> Onları bir şey ele ustam, e, flash bellekler var, o USB'ler var ya. Onlara ne şey yap. Ne diyeyim? Maşallah torun morunlarım var o işlerden anlayanlar. Ele yaşta nevan vardı ele. He, be, ben onu aldırmışım öncelerini bir mesela e, 900'e kadar almıştım. Eee flash belleklerde idi. de də ürəş təsirdə necə bir balanı çox səvrəsən eşqə çıxanda aman qalınca <laughs> gedirsən gene də bir şey olmasın deyim buna çox iyi baxıram. <laughs> aman bax aman inşallah bir şey olmaz. Hər zaman orada i̇nşallah. durar. Ustam sən gəzirsən də gəzdiyin gördüyün yerlərdən də bizə biraz baxsınla Mesela Mən sənin fotoğraflarına da, mən sən bu arada ustamın digər şeirlərini də əgər təqib etmək, ustamın ıı, mən özüm usta deyiləm heç bir şey. O o izlən ona deyirəm mən. Ustamın digər şeirlərini də təqib etmək, maraqlanmaq, nə bilim oxumaq istəyirsinizsə, ustamın Nəcib şair Nəcib Latin və can dostları deyə Facebook səhifəsi var. Oraya da dahil olup, üye olup, ustamın diğer şiirlerini de okuyabilirsiniz. Gezip gördüğü yerlerden ehlediği fotoğrafları da. Yani ustam ele bir insandır ki, hem gezgindi, hem şairdi, hem filozoftu. Hem büyüğüyle büyüğü, küçüğüyle küçüğü. Yani böyle anladılmaz derecede Ay. mütever bir Teşekkür insandır. Teşekkür ederiz. Təşəkkür edərəm. Təvəccühündür. Çox sağ ol ustam. Məni məni özdən çoxdan bilirsən. Mən təqiyə yapmağını bilmən becerəm mən, mən. Bilirəm. Dilim nadırsa onu deyər. Mən şey yapamıram. İndi ustam dediyim kimi fotoqraflarından baxıram, görürəm sən gəzirsən, tozursan, məşallah Azərbaycanı, nə bilim, başqa yerləri də. Belə gəzib gördüyün yerlərdə unuda bilmədiyin xatirələr olar, nə bilim, belə Bilə. şeyler söz zamanla çeker. Hey. Ha ele bu bu okuyat bu şiirinde Azerbaycan'da yazdığım bir şiirdi. Aha. <laughs> o güzel yayla kabelede yazdığım bir şiirdi. Güzeldi, güzeldi. Bir sen aybi ay bir vefa gel de gör oldum yaşayan ölü. Bir sen duymursan yani feryadım arşa çıkıp göz yaşım sele dönüp taşı bendini yıkıp dözümsüz olup gönlüm göl gözlemekten demekten hiç kimse razı olmaz kuldan gelen gedere ben her akşam gedirem görüştüğümüz yere. haktan gelse diyecek. Keder, takdir onundu. Bile yazıp yazımı bu talih de bunundu. Kime sorsan diyecek, gülmeyi unutuptu. Hardasan bile bilsem bir ömür yol gelerem. De ki yattan salmışam, meysen bilerem. Ma üzüne bir ligap çek, görmesin daha gözüm. Çektirme çekeceksen sana da bu son sözüm. Gün gelip karalacak asmadaki ah üzüm. Her yolun bir sonu var. Encamın geden biler. Düşüp kalkmayan Allah. Her başa gelen biler sana nece güvenem, nece sırrımı diyem. Bir Allah'a baş eğdim, kula nece baş eğem. Soran olsa bu ne hal, suskun dilim, ne diyem. Bülbülü lal eyliyer vakıtsız, solan gülü aybi vefa. Gel de gör oldum yaşayan ölü. Bir değerli kardeşim bana özelden yazdı. Dedi acamca resmine bakıram Allah uzun ömür versin. Yaşını Anladım. hemen hemen çıkardıram ama bu sevgi şiirlerini okuyanda, da acaba acam bunlar yaşayıp <gülüyor> <gülüyor> Bedele yaşamasam yazarım. <laughs> Allah Hacı atasına, anasına kendi kendine rahmet amin, eylesin. Amin, Ben bu kadar yazdım, çizdim, dedim. Eskiden de çok güzel saç çalardım. Yani bu şiirlerin evveliyatı var. Tanıyarsan Yüksan, Aşık İsmail Azeri, Allah ömür versin hele yaşayır bilir. Amin, evet. 1976 senesinde Hollanda'ya geldiler. Allah kendi gel rahmet eylesin. Ozanımız Murat Çobanoğlu. Amin. Aşık İsmail Azeri, Nuri Çırağı, her yerde konserler verirler. Allah rahmet eylesin eniştem Hacı Hüseyin Ateş'in kafesinde de bunlar bir grup kurdular. Hacı İsmail'in şey, Aşık İsmail'in aynı tuzcalıdır, sürmelidendi. He. Dediler, sazını da getir, bak Aşık buradadır. Sen şiirde derinsen, Dedim be sağ olun. Ey yere çıkartırsınız. Duya bu duya sala yere <laughs> Dedi korkma. Biz demiş şey ona. Sana bir şey demeyecek. Yanaştım yanına. Dedim değerli Ozan'ım. beni zorluyorlar. Be. Boyumda zaten ufaktı. masanın üstüne bir de bir sandalye koydular. Beni çıkarttılar koydular sandalyenin üstüne. Allah uzun ömür versin. Aşık İsmail böyle bir kendi kendi durdu bile baştan ayağa baktı. Dedi yeğenim, ben sözü sana veririm. Böyle görek. <laughs> Dedim İsmail Bey, Hollanda'ya gelişin havadan mı, karadan mı, sudan mı? Her beşerin bir korktuğu şey vardır şeriyattan mı, şerçilden mi, şerden mi? Bile bir durdu, bile bir baktı durdu. Dedi, dedi benim canım yeğenim bir de gel. Ben tam bile yakınına geldim, eşitim. Usta da ve onlar ne de. Korkuram. Ama ben güzel de çalırım ama e şimdi bağlamaya, taşlamaya gelende bakın bütün hepsi hacılar